Selamünaleyküm ağalar. Bizim Grand Trek ekibi bir toplansın kardeşim bir. Garajda bir toplaşalım bir. Bir konuşma yapalım. Ondan sonra biz şu an oyuna girenler girsin. Bizim ekibin hepsini istiyorum. Çünkü bugün milyoner olacak bazı insanlar, bilginiz olsun. Milyonluk bir event yapmayı düşünüyorum toplamda. 2-3 event, saklambaç, yarış vesaire. İnsanları zengin edeceğiz. Bugün bu ekip zengin olacak kardeşim, tamam mı? Evet. Şimdi dünyanın en saçma oyunu var. Duvara yapışın arkadaşlar hepiniz. Duvara yapışın ama rica ediyorum aynı sıralanın. Çünkü önemli bu. Arkadaşlar saçma bir oyun oynayacağız. Oyunumuz kardeşim ben hatta Ahmet Baba yapsın bunu bence. Ahmet Baba yapar mısın sen?
Ne yapacağız baba?
Ahmet Baba, Green Light, Red Light oynuyoruz. Telsizden basıp Emre Fel şarkını söylüyorsun.
Tamam.
<laughs> İstediğin yerde kes.
Tamam.
Arkadaşlar kestiğinde hareket eden ölür.
Tamam. Gesi bağlarını söylesem olur mu?
İstediği şarkı ama bence merhabalarla başlayalım. Baba kamera mı cinli?
Tamam ama onu o zaman bildiğim yere kadar söylerim, sonra değiştiririm.
Furkan şuraya geç, şuraya. Oğlum yan yana geçin arkadaşlar. Önde kalmayın rica ediyorum. Bakın önde kalmayın. Önde kalanı görürsem vuracağım bu dakikadan sonra.
Tamam.
Bilginiz olsun. Oyundan çıkacak.
İlk tur merhabalar o zaman. İlk tur merhabalarla başlıyorum.
Tamam, arabayı çek.
İkinci turda farklı bir şarkı.
Geç sen de. O Erdem geldi. Erdem Baba geldi. Arkadaşlar Ahmet Baba şarkıyı söylerken yardırmanız serbest.
Tamam.
Telsizi kapatıp şarkıyı bitirdiği an hareket eden olursa Sertaç vuruyorsun oğlum. Sağdan ben de buradan elenirsiniz. Kazanana 1 milyon dolar nakit. Bunu tekrarlayacağız.
Hazırsanız
Sona kalan çok kişi olursa onunla da Rus ruleti oynayacağız. Haberiniz olsun. Ya.
o zaman başlıyorum baba.
Evet, Ahmet Baba şarkıya başladığı an başlar. Ahmet Baba senden de bir ricam var. Telsize bastığın an şarkıya başla. Telsizi kapattığın an bitir. Yani
Ahmet bu arada boşluk ver de adamları vurmak için zaman kazanalım.
aynen.
Tamam baba. Merhabalar, ben bu yerlerden biriyim.
Tut şunu.
Belli kaçar.
Lan adam <laughs> şunu tut. Sertaç şunu tut, silah sıkmıyor. Dur bir dakika, silah sıkmadı oğlum ya. Öldürmek istemiyorum. Rüzgar aşağı in oğlum. Rüzgar cenaze oğlu gitti.
Rüzgarı vurayım mı?
Uzunca zamandır bizim alem.
Arkada dur.
Arkadaşlar shift yasak.
Evet. Koşmayı bırakıyorum.
Sadece yürüyoruz. Shift yasak.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bekle, koşmayın, koşma, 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 koşma,
Aha.
Abi zaten yolun yarısına kadar geldik ya.
koşma. Ogi'yi ben vurdum çünkü ben şarkıyı bitirdikten sonra koştu, o yüzden.
Tamam. Sertaç gel bak oğlum şuraya.
Hayır abi, gerçekten ya.
Sertaç herkes bitirecek.
Oğlum arkadayım işte.
Gesi bağlarında dolanıyor.
Shift yoktu baba.
Shift yok. Oğlum bu nasıl bir event oldu ya? Rayhat bir shift kullandın gibi ama. Devam et.
Bir de şarkı söylemedim ki.
Aa.
Şarkı söylemedim ki.
Ahmet Baba yanıltmanı yap.
Doğru. Unuttum onu.
Yanılt.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesaj.
Torpil torpil.
Devam et. Diğer duvardan arkadaşlar bu arada şöyle bir durum var. Normalde belli bir sayının arkasında kalan arkadaşlar kazanamayacak. Ama bunu şöyle yapıyoruz. Bu eli bitiriyoruz. Diğer tarafa doğru giderken sadece ve sadece 5 kişi alacağız. Tamam mı? Devam et Ahmet Baba. Devam et Ahmet Baba.
Merhabalar, ben bu yerlerden biri.
Shift attın. Shift attı.
Tamam ben vurdum.
Uzunca zamandır bizim hanede.
Gördüm.
Merhabalar, ben bu yerlerden biri.
Son hareketi yaptım baba. Yani şu durma full bitmesi lazım.
Uzunca zamandır bizim haneden.
Yok daha neler, yürüdün oğlum ya. Çok yürüdün. Devam et.
Bizim haneden viraneyim, yolun yolum oldu, ben deliyim divaneyim.
Tamam, son kalan iki arkadaşı çok geride kalmışlar oğlum, onları almayalım. Tamamdır, şimdi arkadaşlar işler şey yapıyor. Bu sefer ben yapıyorum, siz vuruyorsunuz. Değerli arkadaşlar, size çok hızlı bir şekilde bu maceraya nasıl katılacağınızı ve Cenazeoğlu ailesine katılarak bütün şehri nasıl ele geçireceğinizi anlatacağım. Grand RP'ye kayıt olmak için başta bu videonun açıklama kısmında yer alan bizim linkimize tıklayın. Açılan pencerede İngiltere 2. server'ı seçerek üyeliğinizi oluşturun. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra oyunu indirerek kurun. Daha sonra oyuna girdiğinizde açılan karakter ekranınızda kendinize mazlum bir karakter yaratın kardeşim. Evet, bu şekilde 5 saniye bakınca baldırma çakı yedim kardeşim, öyle bir şey oldu bu. Hazırsak başlıyoruz. Shift falan yasak, takla yasak. Sadece W. 5 kişi alınacak. Merhabalar, ben bu yerlerden bir
Selam.
Rica ederim.
uzunca zamandır bütün hale.
Eventteler şu an.
Arka selendi normalde de.
Atabileceğim mi?
Omerus fonse. Bu gitti mi ya? Ale gitti gibi sanki. Peki bunlar nasıl bu kadar şey yaptı? Ahmet Baba sen devam eder misin rica etsem? Sen daha iyi yapıyorsun ya. İstediğin parçayı söyleyebilirsin.
Ömer Baba kalktı.
Silah alıp geleyim ya.
Merhabalar, ben bu yerlerden biriyim, uzunca zamandır bizim haneden viraneyim.
Şimdi raid'e gideceğiz ya.
Yasin.
Silah almaya gideceğim. Silah almaya.
Yasin. Oha! Oha! Gönder arkadaşları.
Giden günlerim oldu, seni anmadığım zaman olmadı asla.
Ozi Baba da gitti.
Leblebi kavurak, hey o yana da bu yana da.
Allah baba.
Yo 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 yo. Bence değil. Bence değil. Ahmet Baba bence şey yapmadı gibi. Okey.
Hele hele minnoş minnoş.
<laughs> Arkadaki şarkı şeyini ben de şey yaptım.
Nane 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 na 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 na. Urfa'nın etrafı
<laughs> Peşinci olamadın lan. Lan Miraras.
Abi ben ne yaptım ama ya?
La oğlum son dakika bıraktım valla. Miraras son saniye bıraktın.
kutu kutu pense elmamı.
Erdem'i niye vurdun?
Hareket etti çünkü enayi.
Hareket mi etti?
Evet, yürüdü.
Evet. Jesse King var ama ne olur ne olmaz arkadaşlar, hata gelirse.
Fikrimin ince gülü.
Evet tamam. Vurma arkadaşları. Vurma vurma vurma. Son kalanları vurma artık. Elit, Kayra, Asker, Strange, Jesse. Şimdi size soruyorum. İsterseniz Rus ruleti, isterseniz kardeşim hızlı yazma klavyede. Bir şey söyleyeceğim. En hızlı yazan bir kişinin ismini söyleyecek ve o ölecek. Rulet mi? Evet tamam. Rus ruletine başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Jesse yaşadı. Jesse siz de görüyorsunuz değil mi?
Görüyoruz görüyoruz.
Tamam. Strange atsız, sıra sende. Jesse yaşadın.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Aa!
Yarışmak güzeldi arkadaşlarımı tebrik ederim.
Allah'a emanet. Ya gerçi vurmayalım ya.
vurmasak Arkaya geçirsek.
Arkaya geçeceğim ama daha iyi olmaz mı? Boş boş uğraşma. Geç.
Bence.
Evet, Kayra oynuyor. İnşallah oynadığına değer. Aa, Kayra. Kayra tebrik ederim kardeşim. Yine de güzeldi. Asker sağa geç oğlum. Helal olsun. Elit. Ay baba sen de gittin. Evet, iki arkadaş kaldı. Şimdi Rus ruletinden mi devam edelim? Nasıl yapalım arkadaşlar? Rus ruleti mi devam? Arkadaşlar ne yaptıralım son iki arkadaş?
Kavga.
Bu arada dövüş de olabilir.
Yumruk yumruğa dövüşelim.
Bak yumruk yumruğa dövüş de olur ha asker. Burada da yapabiliriz ya da arena mı var diyorsun? Kafes
Bir arena var orada, kafes var, orada yatabilirler. Ama Burada da olabilir.
kafes nerede?
Gazinonun alt tarafında bir yerde.
Tamam hadi gazinonun alt tarafına gidiyoruz. Geldi kafes geldi. Kafes geldi. Şimdi birkaç kişi şu dışarıda beklesin arkadaşlar. Evet, dövüşçüler girdi mi ringe? Şimdi şöyle yapıyoruz. Sertaç sağ tarafa geç oğlum. Aynen o tarafa. Ahmet baba sen de sol tarafa geç. Buradasın. Asker sağda dur. Jesse sağda dur. Arkadaşlar evet dövüşümüz başlıyor. Arkadaşlar askeri bahis oynayanlar askerin bu tarafa, Ahmet babanın oraya, Sertaç'ın o tarafa da diğer dövüşçümüz Jesse King'in adamları da ona oynayanlar Sertaç'ın bu tarafa. Geçin kardeşim. Tamam. Arkadaşlar doğru bilene 10'ar bin dolar çalışır bizden. Her kişi başı. Kimin döveceğini doğru bilene. Bir round mı yapalım? 2 round mı yapalım?
10 round.
3 round mı yoksa? 1 round olmaz ya.
3
Tamam, 3 3'ün ikisi. 2'yi alan kazanır.
Şu an kayıt açtım
Evet asker, Jesse adil bir dövüş olsun. Bir şey içmek <laughs> yasak oğlum bu adam. Dövüşçü kıyafetiyle gelmiş. Bunlar da yok mu dövüşçü kıyafeti?
Verdim baba, giymiyor ki, ben verdim ona.
Oğlum asker giysene adamın verdiğini. Giy baba. Aha çok iyi, <laughs> tamamdır. Mükemmel. Evet, dövüş kulübünüzdeki ilk güne hoş geldiniz. Dövüş kulübündeyseniz eğer dövüşmeniz gerekecek. Dövüş 3 dediğinde başlar. Adam yere düştüğünde, öldüğünde son bulur. Tekrar kit veririz. Tekrar canlanır ve tekrar başlar. Bu süre zarfında bahis oynayan adamların hiçbiri yerinden hareket etmesin. Bonusu kaçırırlar. Tamam mı? 1, 2, 3 başla. Dövüş. Evet, Jesse vuruyor. Anasını sattım, hakeme vuruyor. Hakeme vuruyor. Asker vuruyor Jesse'ye, çok güzel bir sağ kroşe. Jesse bana bakıyor. Jesse anasını satayım Jesse.
İlyas.
Şeyden çıktı ufak bir taşma. Tezahürat, tezahürat, adamımıza tezahürat.
Yes! Döv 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 paralar.
Tezahürat arkadaşlar.
Pembeli pembeli kulakları küpeli. Pembeli pembeli kulakları küpeli.
Vurdu. 10 numara bir dövüş gerçekleşiyor.
Vur vur sağdan.
Bas bas.
As.
Vur alttan yukarıdan.
İnanılmaz bir sağ kroşe. Evet, asker sinirlendi, kendi bahisçilerine vuruyor.
Asker vur, asker vur, asker vur.
Tekme geldi.
Vur baba, vur baba, vur baba.
Tekme geldi, üstüne atıyor, üstüne atıyor.
Haydi.
Kafa. Oo.
Yapıştır asker, yapıştır asker, yapıştır asker.
Mükemmel bir dövüş. Oo!
Asker be.
Jesse aldı ilk roundu. İlk roundu Jesse aldı.
Adam.
Gitti.
Ulan Yusuf.
Jesse ilk roundu aldı. Askeri kaldırdı. Evet asker, bir roundun daha var baba. Bunu alırsan beraberlik. Hazır mısın? Var mı bir şey? Evet, hazır mıyız? Herkes hazır mı? Jesse, asker, dövüş. 1, 2, 3 dövüş.
Hadi asker, Vur asker,
Asker vuruyor. Beraberliği sağlayabilecek mi bilmiyoruz.
Spamla, spamla.
Jesse inanılmaz köşeye sıkıştırdı bu arada. İnşallah bizim müsabakalardaki gibi bilerek yatma olmaz. Jesse inanılmaz sıkıştırdı, ilk şeyi çok kötü aldı. Asker şu anda köşeye sıkıştı, çok inanılmaz dayak yiyor. Asker kafaya vurdu. Jesse King. Jesse King alacak gibi. Jesse King. Allah, asker dağa taşa vuruyor, Jesse vuruyor.
Hadi asker, hadi asker, hadi asker, hadi asker.
Asker şu an bana saldıracak. Evet, yine çıkıyor. Hadi, hadi biraz daha.
Hadi.
Anasını
Yürü boyka gibi, yürü boyka gibi.
Gir içeri, gir içeri.
Ringden kaçtı, ringden kaçtı.
Asker inanılmaz bir atağa kalktı bu arada.
Hadi asker.
Aman tanrım. Aman tanrım, asker aldı ikinci roundu, beraberlik.
Çok kötü, çok kötü.
Evet, asker kaldırıyor. Helal olsun. Çok centilmen bir dövüş bu arada. İnanılmaz bir dövüş. İnanılmaz bir dövüştü.
Aynı performansla
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Asker selamını veriyor. Alkış. Alkış. Destekle. Evet arkadaşlar, bir 10 saniyelik bir görü alayım sizden. Jesse dövüş dediğin için nasıl gidiyor?
Çekişmeli.
Çekişmeli diyor. Asker senin için.
Baba askere bir iki taktik verebilir miyim? Biliyorsun ben koçum.
Tamamdır. Sertaç, Jesse'ye taktik verebilirsin. Asker sana da Ahmet Baba verebilir. Gidebilirsin seyircilerin yanına.
Asker köşene gel asker.
Çıkabilir. Evet, Jesse hazır mıyız? Asker hazır mıyız? 3, 2, 1, dövüş. Asker inanılmaz bir yumrukla başladı asker. Şu anda Jesse King'i inanılmaz demir yumruklarıyla birlikte, aman tanrım.
Jesse!
Aman tanrım, Jesse King dışarıya uçtu.
Havlu atacağım, havlu.
Asker şu anda Jesse King'i inanılmaz bir ablukaya aldı. Boyun kilidini aldı. Dövmeye devam ediyor. Jesse King biraz yavaşladı. Asker delirdi. Asker gavura vurur gibi vuruyor. Jesse şu anda şeyi değiştirdi, arkaladı. Jesse araya aldı ama İnanılmaz bir dövüş. Aman tanrım. Asker 2-1'den geldi. 2-1'den geldi. Evet arkadaşlar, bahis için tekrar yerlerinizde durun. Bir oyun daha yapacağız.
Ahmet Baba.
Düşüncelerini alalım. Rakip çok güçlüydü ve çok centilmence bir dövüş oldu bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, 250 bin dolar da ikincimize. Mükemmel bir oyundu. Şimdi
Sertaç Baba buraya gel. Sertaç Baba buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Sertaç Baba.
Şu bir dakika, Sertaç'ı önce ben döveceğim. Ahmet Baba.
Beni kimse dövemez.
Lütfen önce ben döveceğim.
Ahmet Baba önce ben döveceğim. Ahmet Baba sen hakem olur musun? Senden rica etsem.
Olurum baba. Olurum baba.
Ben Undertaker'ım. O yüzden ben şapkayla dövüşeceğim Undertaker olduğum için. Sertaç destekçileri inanılmaz şey yapacak. Evet. Bu dövüşte Rakibime şans diliyorum çünkü ihtiyacı olacak.
canım azaldı. Çıkın dışarı.
40 kilo mayolu adamdan da dayak yemem. Onu bir söyleyeyim önce. İn ringe in. Ringe in ringe. Ringe in, millet çekiyor ringe in.
Hadi hadi gel bak, başlıyorum bak. Başlıyorum.
Kırarım kolunu.
Bak hadi bak bak başlıyorum bak.
Evet Evet, rakipler karşı karşıya gelsin.
Kırarım kolunu. Evet, hepinizi döveceğim hepinizi.
Sonuna kadar Sertaç Baba.
Baba gelin baba. Sertaç Baba gelin. Gel baba.
Geldik.
Bu ne?
Evet babalar. Kulak çekmek, tırmalamak, ısırmak yok. Kötü söz yok. Güzel dostluk bir maçı olsun.
Avuçlamak var mı baba?
Avuçlamak da yok arkadaşlar. Güzel bir maç olsun. Başlayın dediğim zaman başlıyorsunuz. Hazır mısınız?
Bir saniye, bir saniye, müziği veriyorum. Başlıyor muyuz? Bir saniye bekle, müziği vereyim önce.
İyi olan kazansın.
Evet, başlayabilirsin istediğin zaman.
Fight!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne yapıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir Bir dakika.
Ne yapıyor? Ne yapıyor abi, doping? Anasını satayım.
Dur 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 dur, maçı durdur, maçı durdur, maçı durdur.
Gel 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 gel. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Maçı durdur.
Öyle bir şey yok. Bırak bırak bırak, çık dışarı. Çık ringden çık. Çık.
Oha oha.
Hile hile.
Bir şey söyle. Yeah. İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle yatırırım adamı. Üstüne silahını da alayım şunun. Dur enayinin.
Habersiz saldırdı.
He? Gerekeni yapıyor, gerekeni. Gerekeni yaptı. Gerekeni yaptı. Dur, yerde de tekmeleyeceğim. Dur. Dur şimdi kaşı patlat dur. Gördünüz mü adamınızı he? Tamam, tekrar kaldırın. Tekrar döveceğim onu. İç ondan. Ben içtim. İç iç aynen. Tamam. Bak sen başka bir şey içiyorsun bak. Heh, tamam.
Allah Allah.
Sağ tarafta
Şimdi dövüleceksin Sertaç.
Sağ tarafta 10 maçın 6'sını büyük bir başarıyla kazanan, 4 maçı da beraberlikle bitiren
Hadi.
Bak başlıyorum bak.
Faruk Cenazeoğlu.
Başla.
Sol tarafta Sertaç 10 maçın 8'ini kazanıp ikisini beraberlik. Faruk Reis'ten sağ kroşe, Sertaç'ın sol dalak gitti.
Yat. Dayağı yedim
Kaçış, güzel bir kaçış. Sertaç'tan güzel bir kaçış.
Allah.
Evet.
Abi tekme boşap
Bir tekme. Güzel. Güzel. Çok güzel vuruşlar. Sol taraftan Faruk Reis'iydi.
Allah.
Kimsin?
İkisi birbirine çok güzel vuruşlar yapıyorlar.
Sen kimsin ha?
Bir İlyas.
Sertaç'tan
Ahmet.
Allah.
Dışarı çıktılar. Dışarı çıktılar. Dışarı çıktılar. Dışarı çıktılar.
Pardon. İçeri, içeri. Ringe gel.
Ring dolu. Ring dolu.
İlyas.
He? Ah.
Sertaç çıkamıyor köşeden. Sağ tekme, sol tekme.
Allah öleceğim lan. Lan! Lan! Lan!
Son darbeler. Acaba maç kimde? Acaba maç kimde? Acaba maç kimde? Hazır.
Lan öleceğim. Lan bu niye ölmüyor ya?
Son vuruşlar.
Bu niye ölmüyor?
Bu niye ölmüyor ya?
Bence Bu
Birbirlerine balondan vuruyorlar.
Oğlum ben kitle.
Lan kit mi bastın?
Lan niye basayım?
Abi boşa sallıyorlar.
Alhamdulillah. I know you got this. You don't like this. Tomorrow night I'm gonna smash your boy, guys.
Sertaç hangi şerefsiz bastı lan? Hanginiz bastı?
Kit mit yok.
Boşuna demedi o. Abi bana biri kit mi bastı demedi. Bak az önce.
Hayır, yukarıda çıktı, ben neye bastım?
<laughs> Aynen, sen neye basarsın? Hanginiz bastı doğru söyle. Kim? Rahmi sen mi bastın?
Yo.
Doğru söyle Rahmi.
Ben bastım.
Niye bastın lan? Oğlum bir dakika arkadaşlar. Niye Ahmet Baba iyi hakemsin ya? Neyse tamam, dövüşe devam. Haydi. Başlıyorum bak ha. Bak başlıyorum bak, sonra başladı deme ha Sertaç.
Şeref roundu başladı.
Kit basarsın he? Oh. Kit basarsın he?
Oyun gitti. Ahmet Baba niye durdurmadın oyun?
Ne oldu? Ne? Bak sakın Elif.
Ben bir şey görmüyorum. Ben bir şey görmüyorum.
Rami gelme oraya Rami. Rami. Bu oyun gitti diyor, vurmaya dövmeye devam ediyor. Bak bir de doş atıyor. Nasıl satayım?
Ben arada Ahmet Baba'yı da...
Uf! Ne atıyorsun sen transfer ne? Uuu! Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bana inananları yarı yolda bırakmadım oğlum. Bana inananları yarı yolda bırakmadım. Ama az önce kit basmışlar. Kit basmasalar da onu da alırdım. Arkadaşlar dövdüm. Gördünüz. Evet hadi. Ahmet Baba haydi.
Hazırım baba.
Habersiz saldırdı.
Çık. Dövüş başladı. Ahmet Baba, Ahmet Baba yılların en vefeli merhabalar diyor. Dövüş salonu içerine giriyor. Sertaç boşa yumruk atıyor. Sertaç.
Oğlum Ahmet Baba nerede?
Sertaç rejiye saldırıyor. Sertaç içeri girdi. Evet Ahmet Baba şu anda 10 numara bir. Ahmet Baba çok güzel bir şey. Depar attı adamın üstüne doğru. Sertaç boşa vurmaya devam ediyor. Ahmet Baba seyircilerine adeta beni de... Evet ring dışında bir ufak bir silahlı tartışma çıktı. Sıkıntı yok. Sertaç dövecek gibi Ahmet Baba'yı. Ahmet Baba'dan mükemmel bir doç.
Ne oluyor?
Sertaç'ı dışarı at. Sertaç kaçıyor. Sertaç geri geliyor.
Döverek dışarı attım.
Sen mi bastın lan yoksa?
Oğlum durun.
Sertaç'ı dışarı attı. Sertaç bana da vuruyor.
Sertaç'a gene kit bastılar vardı herhalde.
Muhtemelen canı full şu an. Ahmet Baba'nın son canı.
Hoppala!
Yat aşağı.
Anadolu oğlu, Sertaç gel. Sertaç gel.
Dövdüm onu.
Şöyle bir arkadaşlar. Arka seyirci, dur bir dakika. Kim dövdü? Sertaç dövdü, dur. Sertaç destekçileri dursun bir yer değiştirme.
Minim can, minim can. Ya o ya ben gidecektim.
Sonunda kazandık.
Evet arkadaşlar, Sertaç şeye çıksın. Ahmet Baba ringde kal. Arkadaşlar arka tarafa dizilin ricam. Fotoğraf çekelim şu arka tarafa, buraya.
Burası merkez Fight Club.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Yağmur Kerimoğlu, Bora Arslan, Ahmet Acar, Berke Kargı, Ahmet Numan Erzurum, Mehmet Ağırdoğan, Birkan Gezer, İsmail Parlak, Sinan Soylu, Gökçe Hatun, Toprak Rumelli, Yusuf Gürbüz ve Canuza'ya sonsuz teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.